Bütün Türkiye'nin gündemine oturan cinayete tepkiler devam ediyor. Yaşanan vahşet için Harran Üniversitesi öğrencileri harekete geçti. Ülke genelinde üniversite öğrencilerinin pazartesi siyah giyinme kararına Harran Üniversitesi öğrencileri de destek verdi.
İstanbul'un Fatih ilçesinde on dokuz yaşındaki Semih Çelik, İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil'i yarım saat arayla öldürdü. İki genç kızı öldüren cani boğazına ip geçirerek surlardan atlayarak yaşamına son verdi. Her bir detaya ayrı kan donduran cinayette Semih Çelik'in Ayşenur Halil'i öldürdükten sonra cansız bedeninin fotoğraflarını genç kızın ailesine atarak olay yerine çağırdığı öğrenildi. Yaşanan bu katliam için sosyal medyada tepkiler büyümeye devam ederken üniversite öğrencileri aralarında protesto için karar aldı. Pazartesi günü öğrencilerin siyah giyinmesi istendi. Türkiye'nin birçok yerinden görüntüler gelmeye başladı. Harran Üniversitesi öğrencileri de protestoya katıldı. Yürüyüş yapan öğrencilerin kıyafetlerini yas dolayısıyla giydiği belirtilirken pankartlar ile güvenlikler eşliğinde üniversite içerisinde yürüyüş yaptıkları görüldü. Pankartlarda kadın ve çocuklara yönelik şiddetin engellenmesi için mesajların yer aldığı görülürken öğrencilerin yürüyüş esnasında kadına kalkan eller kırılsın söylemlerinde bulunduğu görüldü.